Merhaba çocuklar.
Nuri Baba'nın durumu nasıl?
Gözümüz aydın, Nuri Baba'nın durumu gayet iyi.
Oh, canavar gibidir canavar böyle, Türk gibi ya.
Allah'a şükürler olsun. Çok şükür ya Rabbim.
Bir de Mert abicim kurtulsaydı tam bayram etseydik daha.
İyi günler arkadaşlar.
Merhaba.
İyi günler beyim.
Nuri Bey yok mu?
Ayrola, niçin aradınız Nuri Bey'i? Siz Nuri Bey'in nesi olursun?
Affedersiniz, kendimi tanıtmadım. Ben Serdar Güzel, sanayiciyim. Bu da biricik kızım Asuman.
Merhaba, ben de Ali Kemal. Namı diğer... Buyurun buyurun, şöyle oturun. Buyurun, buyurun hanımefendi.
Nuri Bey bir müddet yanımda şoför olarak çalıştı.
Aa, öyle mi?
Ta o zamandan beri ahbabımdır.
Nuri Baba hastanededir.
Aa, çok geçmiş olsun. Nesi var?
Bir kalp krizi geçirdi ama merak etmeyin, şimdi iyi.
Şükürler olsun.
Affedersiniz, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Kızım Asuman. Yeni ehliyet aldı ama direksiyonu biraz zayıf. İstanbul trafiği malum. Çok zorlanacak trafikte.
Çok haklısınız. Öyle ehliyet alıp hemen trafiğe çıkılmaz. Biraz çalışması gerek.
Sizden kızıma direksiyon dersi vermenizi isteyecektim. Mümkün mü?
Valla Nuri Baba'nın ahbabı olduğunuza göre seve seve veririz. Değil mi ağalar?
Kerimeniz bize emanettir Serdar Bey. Biz bir hafta içinde ona trafikte gezinecek kadar direksiyon üretiriz, değil mi arkadaşlar?
Siz hiç merak etmeyin. Değil İstanbul trafiğinde bir hafta sonra formula yarışlarında bile yarışabilir hanımefendi. <laughs>
Çok teşekkür ederim. O zaman bana müsaade. Hadi kızım, sana da hayırlı dersler.
Sağ ol baba.
Hanımefendiciğim, ben size isterseniz seve seve...
Ali Kemal, hanımefendinin ehliyeti var. Senin daha ehliyetin falan yok. Sen şöyle biraz uza bakayım, haydi.
Çok teşekkür ederim Osman emice. Hanımefendinin yanında karizmamı çizdiniz. Bravo.
Şimdi ağalar, yani bir sorarsanız aramızda en tecrübeli şoför Osman Ağa olduğu için bence dersi Osman Ağa versin.
Siz bilirsiniz.
Madem öyle, kızcağızım, sana ben bir hafta içinde güzel bir direksiyon dersi vereceğim. Trafikte rahat rahat gezeceksin. Tamam.
Seni Schumacher yapar, Schumacher, merak etme.
O kim be?
Kaleci, formula kalecisi.
Ha, öyle mi? Tebe kızcağızım, korkma direksiyondan. Rahat, rahat bırak, rahat bırak, rahat bırak.
İyi mi böyle?
Ha, iyi, iyi. Ha, bu kısrak değil, adamı üstünden atmaz. Hadi şimdi yavaşça gaz ver bakalım.
Gaza basıyorum şimdi.
Çok çok özür dilerim Osman Bey.
Sence şimdi bu bastığın gaz mıydı, fren miydi?
Yok, frendi.
Evet, fren. En azından bunu öğrendin. Haydi şimdi kaldır bakayım taksiyi.
Tamam, kaldırıyorum.
Taksiyi kaldıracaksın kızım, sinirlerimi değil.
Ay çok özür dilerim Osman Bey.
Vitesi değişti. Bak araba bağırır. Bağırtırma arabayı. Beni bu kızın elinden kurtar bu diye bağır bağır bağırır araba.
Tamam, değiştiriyorum şimdi vitesi.
Hadi. Ha, yavaşça sağa çek, arabayı durdur. Yavaşça. Aa, aa, aa! Debriyajdan ayağını hızla çekme bak. Araba istop etti.
Çok özür dilerim Osman Bey.
Sen bu işi öğrenene kadar benim kafam çarpa çarpa Ramazan davulu gibi şişecek.
Ay yoksa ben bu işi öğrenemeyecek miyim?
Senin sahiden ehliyetin var mı?
Var tabii canım, ehliyetim var.
Göster bakayım.
İşte bakın.
Bakkaldan mı aldın sen bunu? Vay namussuz bakkal vay. Aynısının tıpkısını yapmış. Yalnız burada bir değişiklik var. Burada senin resmin var, benimki yok.
Rica edeceğim, alay etmeyin.
Ben de senden rica edeceğim, kafamı ikide bir ön cama çarptırma. Çünkü pek akıllı sayılmam, iyice kafayı delirttirdin bana.
Ay ben bu şoförlük işinde çok kötüyüm değil mi Osman Bey?
Yok be kızcağızım be, yok. Bir de işin iyi tarafından bak. Mesela sen araba kullanınca ekonomi canlanacak böyle.
Ya nasıl olacak o?
Şöyle olacak, sen ne zamanki trafiğe çıkacaksın, sağa sola çarpacaksın, ondan sonra arabalar kırılacak, o arabalar tamirciye gidecek, tamirciler para kazanacak, ekonomi canlanacak. Ha!
Uf, aşk olsun Osman Bey ya, niye alay ediyorsunuz?
Tebe kızcağızım, nasıl alay etmeyeyim? Şoför olacağım dedin, bak daha kayışını takmadın. Tak bakayım kayışını.
Kayış gelmiyor.
Anne kız geç kaldık kuaföre hadi.
Tamam tamam. Aa, kız Safiye'nin Osman değil mi o?
Ay anne Osman abi ne yapıyor öyle kıza ya?
Çelik çomak oynamıyorlar herhalde. Evli barklı kadınsın, anlamadın mı?
Oha! Osman amca kadına resmen bu adamcık ameliyat yapıyor. Yürü oğlum. Ya anne senin yüzünden.
Görüyor musun kartsan parayı? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. <laughs> Sinan'ın arkadaşı Sinan gibi olacak tabii ki.
Ya anne Allah aşkına Safiş'e bir şey söyleme ne olursun. Kızın mutlu yuvası bozulmasın.
Gülbin, aptal aptal konuşup benim canımı sıkma. Evinde mutlu olan adam dışarıda niye arasın ki mutluluğu? Demek ki Safiş mutlu edemiyor Osman'ı.
Ya anne ne olur sen yine de Safiş'e söyleme. Allah aşkına söz ver bana. Dur oğlum.
Tamam tamam hadi yürü. Bak bak kart zampara.
Kaldır bakayım taksiyi.
Tamam, kalkıyorum.
Ah, ah.
Ay çok çok özür dilerim Osman Bey.
Ne istersin sen benden be? Neden vurdurursun kafamı taksiye be? Neden vurdurursun? Sen ne istiyorsun benden be susak? Kafamı cama vurdukça mutlu mu oluyorsun? Ha? Al işte bak al, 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 al. Ha? Sen beni öldürecek misin? Ne kastın var? Al, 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 al ha. Bak kafamı görüyorsun. Ne yaptın? Allah kahretsin. Mutlu mu oldun? Ne istiyorsun benden?
Ay delirdi adam.
Evet delirdim. Sen delirttin beni. Sen al, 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 al. Ha? Gördün mü? Ha?